Selam, bugün senin için getirdiğin şu oldukça kapsamlı ilaç fazla kullanımına bağlı başağrısı bir inceleme makalesine bir dalalım dedik.
Evet, önemli bir konu.
Konu ilk bakışta biraz ironik gelebilir sana. Baş ağrını geçirmek için aldığın ilaçların ağrını daha da beter etmesi, hatta kronikleştirmesi. Yani ilaç fazla kullanımına bağlı başağrısı ya da doktorların dediği gibi İFKB.
Aynen öyle, İFKB diyoruz kısaca.
Bu makale konuyu A'dan Z'ye inceliyor gibi duruyor. Bizim amacımız da bu incelemeyi kullanarak bu durumun kökenlerini, yani neden ve nasıl ortaya çıktığını ve nasıl anlaşıldığını, yani teşhis edildiğini çözmek.
Temellerine odaklanacağız yani.
Evet, tedavi meselesi apayrı ve uzun bir konu, ona bugün girmeyeceğiz. Ama temelleri sağlam atalım diyoruz. Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım. İFKBA, Uluslararası Baş Ağrısı Bozuklukları sınıflamasının yani ICHD-3'ün tanımına göre zaten bir baş ağrısı sorunu yaşayan kişilerde ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu kişiler baş ağrısı ataklarını veya işte belirtilerini gidermek için kullandıkları ilaçları, bunlar akut ilaçlar diye geçer, 3 aydan uzun bir süre boyunca düzenli olarak aşırı kullandıklarında, evet aşırı kullandıklarında baş ağrılarının ayda 15 gün veya daha fazla görülmesi durumu.
Aşırı.
Eskiden buna analjezik geri tepme baş ağrısı falan da deniyordu ama şimdi İFKBA diyoruz.
Dur bakalım. Aşırı kullanım dedin. Makale bunun altını çiziyor sanırım. Yani ne kadar kullanınca aşırı oluyor? Bu her ilaç için aynı mı? Hani dinleyicimiz kaynağa bakamıyor şu an, o yüzden biraz açalım onu.
Opioidler, güçlü ağrı kesiciler yani veya birden fazla etken madde içeren kombine ağrı kesiciler ise
Tamam.
bunları ayda 10 gün veya daha fazla kullanmak aşırı kabul ediliyor.
10 gün. Anladım.
Ama eğer parasetamol, aspirin veya işte ibuprofen gibi basit tek etken maddeli ağrı kesiciler yani NSAID dediğimiz grup veya asetaminofen kullanıyorsan eşik biraz daha yüksek, ayda 15 gün veya daha fazla kullanım.
15 gün.
Evet, 3 aydan uzun süre bu eşiklerin üzerindeysen İFKB riski çanları çalıyor demektir.
Anladım. Yani sihirli sayılar 10 ve 15 gün ilacına göre değişiyor. Peki vücudumuzda neler dönüyor da ağrıyı kesmesi gereken şey onu daha da azdırıyor? İşte burası gerçekten ilginçleşiyor gibi. Makale tek bir neden olmadığını, işin içinde birkaç faktör olduğunu söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu karmaşık bir bulmaca ve birkaç parçası var gibi görünüyor.
Birincisi ve belki de en önemlisi, altta yatan bir baş ağrısı bozukluğunun olması.
Yani?
Yani İFKB durup dururken daha önce hiç baş ağrısı çekmemiş birinde ortaya çıkmıyor. Bu net.
Ha, anladım.
Hatta bir çalışmada ilginç bir bulgu var. Artrit ağrısı için her gün ağrı kesici alan ama baş ağrısı öyküsü olmayan 103 kişiyi incelemişler. Sadece 8 kişide kronikleşmiş günlük baş ağrısı gelişmiş ve bu 8 kişinin hepsinin daha önceden ara sıra gelen yani epizodik migren öyküsü olduğu görülmüş.
Vay canına. Yani ilaçlar zaten baş ağrısına bir nevi yatkınlığı olan kişilerde tetiği çekiyor anlaşılan.
Aynen öyle.
Makale özellikle migren ve gerilim tipi baş ağrısı, hani şu yaygın olan sıkıcı baş ağrısı yaşayanların en büyük risk grubunda olduğunu söylüyor. Ama daha nadir görülen küme baş ağrısı veya hemikranya continua gibi durumlarda da görülebiliyormuş.
Evet. İkinci parça genetik yatkınlık olabilir. Veriler henüz çok net değil ama 2018'de yapılan geniş bir literatür taraması var. Orada 30'dan fazla gen ve bu genlerdeki 50 kadar farklılığın yani polimorfizmin artmış İFKB riskiyle ilişkili olabileceğini göstermişler. Bu da belki neden bazı insanların bu tuzağa daha kolay düştüğünü açıklayabilir. Tabii daha fazla araştırma lazım.
Gelmesi durumu. Makale bunun migrende olan sürece benzediğini söylüyor. Sanki beynin alarm sistemi bozuluyor ve gereksiz yere çalmaya başlıyor gibi mi?
Aynen öyle özetleyebiliriz. Beynimizdeki kimyasal dengeler çok hassas. Sürekli dışarıdan ağrı kesici müdahalesi, özellikle triptan gibi bazı ilaçlarla beynin kendi ağrı kontrol sistemini alt üst edebiliyor.
Bozuyor yani.
Evet, bozuyor. Serotonin gibi önemli kimyasalların dengesi şaşıyor, sinir hücreleri arasındaki iletişim bozuluyor ve sinirler ağrıya karşı aşırı hassaslaşıyor. Yani beyin normalde ağrı sinyali olarak algılamayacağı uyaranları bile yangın var alarmı gibi algılamaya başlıyor.
Korkunç bir şey.
Hem hayvan deneyleri hem de insanlarda yapılan beyin görüntüleme çalışmaları bu aşırı hassasiyetin İFKBA'nın temelinde yatan önemli bir mekanizma olduğunu destekliyor. Opioidlerin de benzer şekilde sinir sisteminde değişiklikler yarattığı, örneğin CRP gibi ağrıyla ilişkili moleküllerin seviyesini artırabildiği biliniyor.
Peki ya işin davranışsal boyutu? Makale, İFKBA'nın sadece fizyolojik bir tepki olmadığını, bir tür biyo-davranışsal bozukluk olabileceğini de öne sürüyor. Bu ne demek tam olarak?
Bu çok kritik bir nokta ve işin psikolojik yönünü de devreye sokuyor. Şöyle düşün, baş ağrısı korkusu, bir sonraki atağın ne zaman geleceğine dair sürekli bir endişe, yani beklenti anksiyetesi ve bu endişeyi bastırmak için ilaca sarılma davranışı, bunlar bir kısır döngü yaratabiliyor. Hasta, ilacın uzun vadede zarar verdiğini bilse bile O anki rahatlama veya bir sonraki ağrıdan kaçınma isteğiyle kompulsif bir şekilde ilaç kullanmaya devam edebiliyor.
Yani bu tam bir kuyruğunu kovalayan kedi durumu gibi değil mi? Ağrıyı kesmek için aldığın şey bir sonraki ağrıyı daha da garantiliyor ve sen bundan kurtulmak için yine ilaca sarılıyorsun.
Çok güzel bir benzetme, aynen öyle. Norveç'te yapılan devasa bir çalışma var. 30 binden fazla yetişkini 11 yıl boyunca izlemişler.
Vay.
Başlangıçta sık ağrı kesici kullananların, yani günlük veya haftalık kullananların hiç kullanmayanlara göre 11 yıl sonra kronik ağrı geliştirme riskinin kat kat yüksek olduğunu bulmuşlar. Özellikle kronik migreni olanlarda bu risk 13 kattan fazlaymış.
13 kat mı? İnanılmaz.
Evet. Başka araştırmalarda İFKB'yi madde kullanım bozuklukları, madde bağımlılığı ve hatta beyin görüntülemede bağımlılıkla ilişkili beyin bölgelerindeki yapısal ve işlevsel değişikliklerle ilişkilendiriyor. Yani bu durum vücudun ilaca verdiği tepkinin ötesinde davranışsal ve psikolojik örüntülerle de sıkı sıkıya bağlı.
Vay canına. Bu işin düşündüğümüzden daha karmaşık ve yaygın olduğunu gösteriyor. Peki ne kadar yaygın? Kimler daha çok risk altında?
Genel nüfusta yaygınlığı çoğu çalışmaya göre %1-2 civarında tahmin ediliyor, yani hiç de az değil ve evet, kadınlarda erkeklere göre daha sık görülüyor.
Yine kadınlar.
Maalesef ama asıl çarpıcı olan şu, sadece baş ağrısı tedavisi yapan özel kliniklere veya merkezlere başvuran hastalar arasında bu oran %50'lere kadar çıkabiliyor.
%50 mi? Bu inanılmaz bir oran.
Evet, bu baş ağrısı uzmanlarının ne kadar sık karşılaştığı bir sorun olduğunu gösteriyor.
Peki altta yatan baş ağrısı türü önemli mi? Risk faktörleri neler? Kimler daha dikkatli olmalı?
Evet, İFKBA gelişen hastaların büyük çoğunluğunda, yaklaşık %65 kadarında altta yatan sorun migren. Ana etken tabii ki ilaçların aşırı kullanımı ama tek başına değil bu. Mesela madde kullanım bozukluğu öyküsü olanlar, anksiyeteye veya depresyon yaşayanlar daha yüksek risk altında. Hatta bazı çalışmalar düşük eğitim ve gelir düzeyinin de bir risk faktörü olabileceğini belirtmiş.
İlginç.
Özellikle migreni olan kişilerde ise ileri yaş, sigara içmek, anksiyete depresyon belirtileri göstermek, cildin normalde ağrısız bir dokunmaya bile ağrıyla tepki vermesi, buna kutanöz alodini diyoruz ve migren ataklarının çok şiddetli olması gibi durumlar, aşırı ilaç kullanma ve dolayısıyla İFKBA geliştirme riskini arttırıyor gibi görünüyor.
Anladım. Gelelim şu kritik soruya. Hangi ilaçlar daha tehlikeli?
Sonuçta baş ağrısı için kullanılan bir sürü ilaç var. Makale bu konuda ne diyor? Hepsi aynı kefede mi?
Hayır, hepsi aynı kefede değil kesinlikle. Makale ve diğer çalışmalar ışığında ilaçları risklerine göre gruplayabiliriz.
Tamam, dinliyoruz.
En yüksek risk grubu diyebileceğimiz ilaçlar var. Burada başı opioidler çekiyor, kodein, tramadol gibi güçlü ağrı kesiciler. Sonra barbiturat içeren ilaçlar var, özellikle butalbital içeren kombine ürünler ve triptanlar, sumatriptan, eletriptan gibi migren ilaçları.
Triptanlar da mı yüksek riskli?
Evet, maalesef bu gruptaki ilaçların hem bağımlılık potansiyeli daha yüksek olabiliyor, hem de epizodik baş ağrısını kronik baş ağrısına dönüştürme riskleri belirgin şekilde fazla.
Bir dakika, yani triptanlar migren atağını durdurmada çok etkili ama sık kullanınca durumu daha da kötüleştirebiliyorlar. Hem de diğerlerine göre daha hızlı. Bu tam bir ikilem.
Aynen öyle. Bu önemli bir ikilem. Hatta bir Alman çalışması var. Orada triptan aşırı kullanımının diğer ağrı kesicilere göre daha kısa sürede, ortalama 1,7 yılda ve daha az sayıda ilaçla bile İFKB'ye yol açabildiğini bulmuşlar. Diğerleri için bu süre 2,7 yıl, hatta 4,8 yıla kadar çıkabiliyor.
Çok ilginç. Peki orta riskli veya riski değişenler?
Orta veya değişken risk grubu diyebileceğimiz ilaçlar da var. Ergotaminler mesela eskiden migrende sık kullanılırdı. Kafein içeren bazı kombine analjezikler de bu grupta sayılabilir. Bunların riski kullanıma ve coğrafyaya göre değişebiliyor. Basit analjezikler yani parasetamol gibi tek başlarına riskleri daha düşük olsa da çok yaygın kullanıldıkları için yine de sıkça İFKB nedeni olabiliyorlar maalesef.
Anladım. Kullanım sıklığı da önemli yani. Peki düşük riskli olanlar?
Daha düşük risk grubu olarak şaşırtıcı bir şekilde NSE dediğimiz grup, yani non-steroidal antiinflamatuar ilaçlar, ibuprofen, naproxen, diklofenak gibi çoğu çalışmada İFKBA açısından daha düşük riskli bulunmuş.
Aa, ilginç.
Hatta bazı durumlarda ayda 10 günden az baş ağrısı olanlarda kronikleşmeyi önleyici etkileri bile olabileceği düşünülüyor. Ama tabii bu aşırı kullanılmayacak anlamına gelmiyor.
Tabii ki. Peki yeni ilaçlar? Onlarla ilgili durum ne?
Riski belirsiz veya yeni ilaçlar var. Lasmiditan gibi daha yeni ilaçlar için veriler henüz sınırlı ama triptanlara benzer orta risk taşıyabileceği düşünülüyor. CGRP antagonistleri olarak bilinen en yeni nesil migren ilaçları içinse ilk veriler İFKBA yapma olasılıklarının düşük olduğunu gösteriyor. Ama dediğim gibi bunlar yeni ilaçlar, daha fazla zamana ve çalışmaya ihtiyaç var.
Ve şunu da unutmamak lazım, hastaların çoğu tek bir ilaç değil, birden fazla türde ilacı aynı anda aşırı kullanıyor.
Evet, o da var.
Brezilya'da yapılan bir çalışmada hastaların yarısından fazlasının birden fazla ilaç kategorisini aşırı kullandığı görülmüş. Bu da durumu daha karmaşık hale getiriyor tabii.
Peki bu İFKBA denen durum tam olarak nasıl hissettiriyor? Yani birinin acaba bende de mi var diye düşünmesi için ne gibi belirtiler araması lazım?
İlaçlarla tedavi edilmeye başlanıyor.
Hı hı.
İlaç o anlık bir rahatlama sağlıyor. Bu da kişiyi bir sonraki atakta yine ilaca yönlendiriyor. Zamanla ataklar sıklaşıyor, ilaç daha az etkili olmaya başlıyor veya etkisi daha kısa sürüyor.
Döngü başlıyor yani.
Evet, tam olarak. Sonunda öyle bir noktaya gelinebiliyor ki kişi sadece ağrısı olduğu için değil, ilacın yoksunluğundan kaynaklanan çekilme baş ağrısını önlemek için bile her gün ilaç alır hale geliyor. Tam bir kısır döngü.
Anlıyorum. Peki ağrının kendisi nasıl oluyor? Migren gibi mi yoksa daha farklı mı? Hep aynı mı?
Ağrının şiddeti, yeri ve karakteri kişiden kişiye çok değişebiliyor ama en tipik özelliği sıklığı. Genellikle her gün veya neredeyse her gün hissedilen bir baş ağrısı oluyor.
Her gün.
Evet, ağrıya ek olarak mide bulantısı, genel bir bitkinlik veya halsizlik, tıptaki adıyla asteni, konsantre olmakta zorluk, unutkanlık ve sinirlilik gibi başka belirtiler de eşlik edebiliyor.
Uf, bayağı zorlayıcı.
İlginç bir detay da şu, aşırı kullanılan ilacın türüne göre ağrının karakteri yani fenotipi de değişebiliyormuş. Mesela bir çalışmaya göre ergotamin veya basit ağrı kesicileri aşırı kullananlarda ağrı daha çok sürekli, basınç tarzında, gerilim tipi baş ağrısına benzer bir hal alırken, triptanları aşırı kullananlarda daha çok migren benzeri özellikler gösteren, hani zonklayıcı, bulantılı, günlük bir baş ağrısı veya mevcut migren ataklarının sadece sıklığının artması şeklinde görülebiliyormuş.
Anladım. Peki, diyelim ki sen bu belirtileri yaşıyorsun ve İFKBA'dan şüpheleniyorsun. Doktora gittin, tanı nasıl konuluyor? Özel bir kan testi, beyin filmi falan var mı bu işin?
Hayır, İFKBA tanısı tamamen klinik bir tanı. Yani özel bir laboratuvar testi veya görüntüleme yöntemi yok.
Tamamen konuşmaya mı bağlı?
Büyük ölçüde evet. Tanı, hastanın anlattığı öyküye, yani baş ağrısının zaman içindeki değişimine ve en önemlisi ilaç kullanım alışkanlıklarına dayanıyor. Genel bir kural olarak eğer birinin kronik günlük baş ağrısı varsa, yani ayda 15 gün veya daha fazla ağrısı varsa ve haftada ortalama 2-3 günden fazla akut ağrı kesici ilaç kullanıyorsa İFKBA mutlaka akla gelmeli.
Resmi tanı için demin bahsettiğimiz Uluslararası Baş Ağrısı Bozuklukları Sınıflaması yani ICHD-3 kriterleri kullanılıyor. Bu kriterleri tekrar hatırlatalım hızlıca.
Lütfen.
Birincisi zaten bir baş ağrısı bozukluğu olan kişide ayda 15 gün veya daha fazla baş ağrısı olması. İkincisi akut ağrı kesici ilaçlardan bir veya daha fazlasının 3 aydan uzun süredir düzenli olarak aşırı kullanımı. Hani şu eşikler vardı ya, ayda 10 gün veya 15 gün.
Evet, ilacına göre.
Aynen. Üçüncüsü de bu durumun başka bir baş ağrısı tanısıyla daha iyi açıklanamaması.
Makalede bir detay daha vardı sanki. Hem İFKB hem de kronik migren kriterlerini karşılayan birine ne tanı konuluyor? İkisi bir arada olabiliyor mu?
Çok önemli bir nokta, evet, olabiliyor. Eğer hasta her iki durumun kriterlerini de karşılıyorsa, örneğin hem ayda 15 günden fazla migren benzeri baş ağrısı var, hem de triptanları ayda 10 günden fazla kullanıyorsa, o zaman her iki tanı da konuluyor. Kronik migren ve İFKB.
Ha, ikisi birden yani.
Evet. Bu tedaviyi planlarken önemli. Ayrıca şunu da ekleyelim. Baş ağrısı ayda 15 günden az olsa bile eğer kişi ilaçları belirlenen eşiklerin üzerinde kullanıyorsa bu yine de riskli kabul ediliyor ve zamanla İFKB'ye dönüşebilir. Yani illa 15 günü beklemek gerekmiyor risk için.
O zaman doğru ve eksiksiz bir ilaç kullanım öyküsü almak hayati önem taşıyor. Sadece reçeteli değil, eczaneden reçetesiz alınan, hatta bitkisel denilen ürünler bile önemli olabilir, değil mi?
Kesinlikle. Hastanın kullandığı her şeyi ne sıklıkta ne dozda aldığını detaylıca öğrenmek şart. Bazen hastalar çekinebiliyor söylemekten ama bu çok önemli. Hastaya İFKBA kavramını basitçe anlatmak, durumun ilaç kullanımıyla ne kadar ilişkili olduğunu fark etmesini sağlamak da tanının ve sonraki tedavi sürecinin önemli bir parçası. Ve tabii ki doktorun altta yatabilecek daha ciddi başka baş ağrısı nedenlerini, işte beyin tümörü, enfeksiyon gibi şeyleri dışlaması da gerekiyor mutlaka.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı senin için özetleyelim. İFKBA, yani ilaç aşırı kullanımına bağlı baş ağrısı, oldukça sık rastlanan ama genellikle gözden kaçan bir durum.
Maalesef öyle.
Tam da baş ağrısını geçirmesini umduğumuz ilaçların, özellikle de zaten migren gibi bir baş ağrısı geçmişi olan kişilerde aşırı kullanılmasıyla ortaya çıkan ironik bir tablo aslında.
Çok doğru.
Opioidler, butalbital içeren ilaçlar ve triptanlar gibi bazıları daha yüksek risk taşıyor gibi duruyor. Tanı için özel bir test yok, her şey dikkatli bir doktor-hasta görüşmesine ve ilaç kullanım öyküsüne dayanıyor.
Burada en önemli mesaj belki de farkındalık. Eğer sık sık baş ağrısı çekiyor ve sık sık ağrı kesiciye sarılıyorsan, bu potansiyel kısır döngünün farkında olmak çok önemli. Çünkü bu farkındalık çözüm için atılacak ilk ve en kritik adım.
Ve tam da bu noktada akla önemli bir soru geliyor.
Evet ve sana üzerinde kafa yoracağım bir soruyla veda edelim. Makalede İFKB'nin sadece fizyolojik değil, biyodavranışsal yönleri olduğundan, hatta bağımlılık mekanizmalarıyla bazı benzerlikler gösterdiğinden bahsettik.
Hı hı.
Sence bu kısır döngüyü kırmaya çalışırken ilaçların vücutta yarattığı fiziksel değişiklikleri anlamak kadar işin psikolojik tarafını, yani baş ağrısı korkusu, atak beklentisi, anksiyetesi gibi ilaç kullanımını tetikleyen duygusal faktörleri anlamak ve ele almak da aynı derecede kritik olabilir mi? Ne dersin?
Kesinlikle üzerinde düşünülmesi gereken bir soru.
Bu detaylı incelemede bize katıldığın için teşekkürler. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.